Kas geliştirmek için tam olarak kaç kilo kaldırmalıyım? Düşük ağırlık çok tekrar mı? Yüksek ağırlık az tekrar mı? Kötü haber, gerçekten bunu net olarak söylemenin bir yolu yok. Sen iki yüz kaldır, sen yüz kaldır, sen de yirmi kaldır dememiz çok zor antrenörler olarak. Ama iyi haber, gerçekten ne kaldırırsanız kaldırın çok önemli değil. Çünkü bizim vücudumuzun ağırlığı algılama biçimi kas kasılma hızının yavaşlaması. Ne demek bu? Yani ben egzersizde tükenişe doğru yaklaştıkça kaslarım gitgide daha zor ve daha yavaş bir şekilde kasılacaktır. Bu yavaş kasılma esnasında aktin, miyozin cross bridge gerçekleşecek ve mekanosensörlerimiz burada yüksek bir efor var, burada bir zorlanma var diye aslında yükün yüksek olduğunu orada anlayacaktır. Dolayısıyla ben düşük ağırlıkta yüksek tekrar yapsam da, örneğin evde hafif dumbbelllarımla antrenman yapıyorum ya da spor salonunda çok yüksek ağırlıklarla üç tane beş tane tekrar yapsam da vücudum mekanosensörlerime evet burada yüksek bir yük var, dolayısıyla kaslarımı geliştirmeliyim uyarısını verecektir. Bu şekilde bilimsel antrenman tavsiyeleri için Proteinocean'ı takip etmeye devam edebilirsin.